Oh, sezon bitiyor. Önümüzdeki sezonun paraları konuşulacak, okey? Tufan Hoca'ya asla ödün vermemeliyiz. Bizlere o kadar ödül verildi. Biz ödün vermeyelim. <coughs> Çok mu kötüydü?
Çok kötüydü tatlım ama o kadar yakışıklısın ki yedi.
<laughs> Afiyet olsun. Arr.
Evet, hepimize bir sürü teklif geliyormuş, gözümüz kapıdaymışçasına umursamaz edilgen bir tavır alalım. Tuzu kuruluğumuza sağlık.
Blöfümüzü yiyip hadi güle güle derse?
Ölmekten korkan kahraman olamaz Deniz.
İşte ben kahraman olmak istemiyorum. Ben bir tek sigorta istiyorum. Onu yaparsa tamam yani bana.
Naifsin.
<clears throat> Oh, ah. Gel Denizciğim. Gel ve sektörü çakallarından öğren.
Tatlısın.
Okey, come on. Alo? Ah, selam. Hmm. Setteyim yalnız ben şu anda. Hı hı. Hı hı. Hı. Yo yo düşündüm. Ah, aslında ben de komedi yapmayı über özledim ya. Hı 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 hı. Yo belli değil henüz. Önümüzdeki sezon ne yapacağım belli değil, evet. Eyvallah. Abi konuşmamız lazım yani. Money, money, money. <laughs> Okey. Okey hocam ben seni. Eyvallah. Eyvallah. Bay bay.
Ne diyor bu ya?
Bu dediğin sitcom için mi?
Hı.
Beni de aradılar evin kızı rolü için. Güzel senaryo, mizahlarına sağlık.
Dur bakalım ya belki beraber oyna... Ah. Tufan hocam merhaba. Neyse onu sonra konuşuruz biz.
Efendim? Dizi teklifi. Bana teklif ediyorsunuz. Ha tamam oldu. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere o zaman.
Ay çok inandırıcıydı Deniz ya.
Ajan sanki oyuncu değil, <laughs> son ötücüsün ya. <laughs> Çok acıklı bir hikayeydi ya. <laughs>
Yok gerçekten dizi teklifi geldi. Bir dönem dizisiymiş, görüşmek istiyorlar.
Hmm.
Teklif mi gelmiş ablama? Kaç para veriyorlarmış?
Belli değil. Bizimki süzme salak, şimdi gider kendisi konuşur. Halbuki yapımcı dediğin menajersiz oyuncuyu adamdan saymaz. elli kere söyledik.
E, menajere verecek parası yok ki.
Menajeri olmadığı için de para kazanamıyor. Fasit daire.
Ben gitsem menajer gibi.
Şimdi dönem dizisi ve çekimlere Ağustos'ta başlıyoruz. Ve çok güzel bir rol.
Yo benim de kulağıma çok güzel geldi.
Bir dakika canım. Ee, şimdi e, Mete Bey, e, Me- Mete diyebilir miyim?
Hayır.
Okey. Ben sanatçımı her projeye veremem. Çünkü Deniz Hanım ender bulunan oyunculardan.
Muhakkak.
Yani bu yaşta başka başrol oynayan var mı? Yok. Bunun yaşıtlarının hepsi anne rolüne geçti. Bu hala direniyor. <laughs> Azmin zaferi.
Ve okullu bir oyuncu olması ve Avrupa'yı bir tip olması.
Biz de o yüzden teklif yaptık.
Bir de kendi oyuncum diye söylemiyorum. Sabaha kadar oynar bu. Yemeğini suyunu verin, gık demez. Dizel yani, o şekil düşünün. <laughs>
<laughs> Pardon, e, bir ağırlıkla ilgili bir tereddütünüz vardı sizin.
Hemen kilo verir. Kilo, sabahları koştururuz bunu. Size kaç kilo lazım?
Senaryoda rolün ağırlığıyla ilgili bir...
Ya tamam onu şey yaparız. Efendim siz kaç para vereceksiniz?
İlk on üç bölüm için...
Çok az o.
Daha söylemedim.
Olsun, ben hazırlıklı olayım da biz haftada on kağıt istiyoruz.
Oo, biraz fazla, ben söz veremem.
Kalk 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 kalk.
E, kalkıyor musunuz hemen?
Hayır, tabii ki kalkmıyorum.
Kalkmaz. Haftada on kağıdın altına hayatta yataktan kalkmaz bu.
Şimdi piyasa şartları...
Bana piyasa şartlarını anlatma abi ya ben. Ben yirmi yıldır bu piyasanın içindeyim yani.
Kaç yaşındasınız siz?
kırk. Şimdi en önemli soru. Öpüşme sahnesi var mı?
Yani arada sırada...
Kalk, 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 kalk.
Ama yani siz de pazarlığa çok sert giriyorsunuz. Neden öyle?
Efendim, Deniz Alsancak'la çalışacaksanız Deniz Alsancak'ın kurallarını kabul edeceksiniz. Bu öpüşmez, sevişmez. Zaten kaç yaşında kadın yakışıyor mu hiç ya?
<clears throat> ee, şimdi açık havada bir karavan rica edebilirsem ben.
Evet ya, bir karavan olursa bizim yaz tatili için sahil şeridinde konaklaya konaklaya.
Çekim aralarında dinlenebileceğim bir karavan rica edebilirsin.
Kulise şampanya, masöz, kokulu mum, spor salonu ve papaya istiyoruz.
Papaya. Nereden bulacağız papaya?
İşte pazarlık tıkandı. Bak, ha, gördün mü? Oho! Sen de amma meraklı çıktın ha elin adamlarıyla öpüşmeye.
Oğlum, bu benim hayatımın fırsatı olabilirdi ya.
Hala olabilir abla. Adam sizi arayacağız dedi. Ağırdan satacaksın. Ya sanatçı dediğin senin gibi sigorta sigorta diye memura bağlamaz ki. Arıza olacaksın. Ya sen bana güven ya.
Papaya diye tutturdu manyak.
Oh, başarılı benim sözleşmemde de var.
Ben de senden duymuştum zaten ağır değil. Bize geri döneceğinizi biliyordum. Deniz Alsancak gibi bir isimden vazgeçemediniz tabii.
Hayır, aslında vazgeçtik.
Pardon?
E, biz başka oyuncuyla yürüyeceğiz. Zaten sizinle ilk görüşmemizde Deniz Hanım'ın şimdiki dizisinden ayrılma niyeti olmadığını açıkça belli ettiniz.
Ettik mi?
E tabii canım, yokuşa sürdünüz papaya falan. Yani yok artık ha. <laughs> Aslında biz Deniz Hanım'la değil, sizinle ilgileniyoruz.
Ne olarak abi?
E, enerjiniz yüksek, hırslısınız, sektörü çok iyi tanıyorsunuz. Yani böyle yerinde duramayan bir adamın bir tek oyuncunun menajeri olmakla yetinmesi mümkün değil.
Değil mi?
Bizim e, yapım şirketinde yapım sorumlusu olun isteriz. Elimizde çok proje var, çok yoğunuz. Hani biraz spontane olacak ama ilgiliyseniz şu an gelin, ofisi görün, ufaktan bir başlayın.
Ya yapım?
Sorumlusu.
Evet. Ayarlarız ya. Yardımcı oluruz yani. Sizi zor durumda bırakmak istemem yani. <laughs> Gösteri devam etmeli yani. O zaman ben bir Madonna'nın ekibini arayayım da diyeyim artık bugün hacılar bensiz takılacağınız.
Ya bir de komik herifsin harbiden ya.
Öyle miyim?
Papaya yüzünden beni istemiyorlar, seni istiyorlar.
Ya abla ben iş bulmuşum. Sen niye mutlu olmuyorsun ya? Ne biçim ablasın? Üvey abla mısın acaba sen?
Keşke, keşke ama sanmam.
Bora Alsancak. Bora Alsancak.
Evet, hoş geldin. Şirket araban aşağıda. Sana bir de cep telefonu verecekler.
Harika.
Şimdi en acil şey bu akşam canlı yayın stüdyo programımız var. Yarışma biliyorsun.
Evet.
Ee, yönetmen Jimmy lazım dedi, onu hemen halledelim.
Okey, Jimmy. Bu e, kapıda gördüğüm sarışın arkadaş mı abi o?
Efendim?
Ha çünkü ben de İngilizce biraz zayıf da e, ecnebiyse anlaşamayabiliriz kendisiyle. Tarzanca denerim tabii yine de.
Jimmy. Jimmy Jib.
Eyvallah da arkadaşın soyadının bana bir faydası yok. Siz isterseniz bana telefonunu verin onun. Ya da tamam, e, tamam ya ben ayarlayacağım onu. O, tamam ben bak bakarım başımın çaresine.
Jimmy Jib yani kameranın monte edildiği şu uçan cihaz var ya.
Uçan mı abi? Nasıl ya? Bu uzaktan kumandalı maket uçak falan tarzı bir şey mi? Nereden onu? Büyük yapı marketlerde falan bulunmaz herhalde, değil mi?
Bir saat çalıştın, kovuldun. Ah, bu bir rekor. Küçümsenecek bir şey değil Kardo.
Bence de kardeşim. Bir inceden gurur var bende de.
Ya ne yapacakmış baban dedenin tabancasıyla ya?
Ne bileyim, beden kitle endeksi mi dedi, öyle bir yere götürüp baktıracakmış.
Hmm. Ya ne yapacak o silahla? Dolu o silah. Antika süs. Ay bir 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 kaza çıkacak. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyin peşinde bu adam? Neyin peşinde? Ama o bu aralar bir iş karıştırıyor ha. Cebine de ulaşılamıyor artık. Hangi cehennemin dibindeyse.
Biz bittik bro.
Bu kesin Çağatay'ı vuracak abi.
Anladı ötekinin yalandan olduğunu, gerçeğini bulmuş. Ah, über sert.
Allah'ım azmettirici benim.
Ulaşılamıyor Kardo.
Konserde e, güvenlik amaçlı sinyal engelleyen jammer vardır.
Jimmy Cip'i bilmiyorsun, Jammer'ı mı biliyorsun lan? Çağatay'a da ulaşılamıyor.
Heh, bana da ulaşılamıyor. Ben anneanneme gidiyorum. Ben zaten orada işim ki. Hiç görmediniz beni.
Oğlum, konsere gidelim.
<laughs> Ben bu kafayla zevk alamam konserden ya.
Adamı durdurmak için moron.
Beni karıştırma abi. Ben görmedim, duymadım, bilmiyorum. Ben İzmirliyim. Şu anda da Çeşme'deyim. Tarafsız şahitlerim var benim. Annem babam. Hadi eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.